Bu akşam Kadir Gecesi. Kadir Gecemiz kutlu olsun. Bütün insanlığa sevgi, barış, kardeşlik, huzur getirsin bu güzel gece. 154 yıl önce olduğu gibi yine Ramazan akşamında bir bilim insanını konuk ediyoruz Kadir Gecesi'nde. 1869 yılının Ramazan'ında Darülfünun'da, yani İstanbul'daki üniversitede her akşam bir bilim insanı kendi uzmanlık alanında halkı aydınlatan Ramazan sohbetleri yapıyordu. Ve Ramazan kültürümüzde Ramazan sohbetlerinde bilimi konuşmanın apayrı bir yeri vardır. Biz de Mahya Işıkları'nda bu geleneğimize sahip çıkarak çok değerli bilim insanlarını konuk ediyoruz. Bu akşamki konuğumuz Doçent Doktor Emre Dorman. Sevgili hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Pek çok üniversitede İslam felsefesi, din felsefesi konusunda dersler veriyorsunuz. İnsanlar uyurlar, ölünce uyanırlar. Ama bunun dışında da kitaplarınız, eserleriniz,
Evet, o ilk kitabım 2011 yılında yazmıştım. O ilk kitabım. Ondan sonra da başka kitaplarım var.
kitaplarınız var. Peki sevgili hocam,
Bu arada kitaplarımın tamamını da ücretsiz PDF'leri web sitemden indirilebiliyor, okunabiliyor o şekilde. Onu da buradan duyurmuş olalım.
ücretsiz.
Evet, ücretsiz bir şekilde PDF olarak indirilebiliyor.
Hoş geldiniz Mehmet Akif Ersoy. <laughs> Aklıma değil mi İstiklal Marşı'nı hani almıyor ya kitabına, ben bundan telif almam diye.
Ya, evet. Evet, evet, evet.
<laughs> Ne güzel, siz de o geleneğe sahip çıkıyorsunuz.
Çok şükür, evet. Yani böyle bir ilkesi olarak dini çalışmalardan para kazanmamak gibi bir şeyim var. O yüzden bunların hepsi. Bir de Türkiye'de işte insanların ekonomik şartları da malum. Yani bir öğrencinin bir kitap alması, okuması ciddi bir maliyet oluşturabiliyor ona. O yüzden biz onları hep bastığımız kitapları hatta şey almadan, piyasaya çıkmadan biz PDF'sini internete koyuyoruz.
Umarım ki böylesine güzel yaklaşan sizin gibi aydın bir bilim insanına toplum da emeğinin karşılığını ama mutlaka veriyordur.
Sağ olun. Evet.
Yani siz ne güzel.
Biz karşılığı dua olarak bekliyoruz. Güzel dualar, güzel destekler, kalpten destekler. Onlar olursa zaten bizim için yeterli.
İyi ki varsınız sevgili hocam.
Sağ olun siz de.
Sevgili hocam, Kadir Gecesi'ndeyiz. Bu gecenin önemi nedir insanlık için?
Şimdi tabii Kadir Gecesi Ramazan ayının gecelerinden bir tanesi. Kadir Gecesi'ni özellikle kılan şey nedir diye sorduğumuzda Kur'an-ı Kerim'in vahyedilmeye başlandığı gece olması. Yani ilk defa Peygamberimize Kur'an vahyi Ramazan ayının Kadir Gecesi'nde gelmeye başlıyor. Sonra malumunuz işte aşağı yukarı bir 23 yıllık bir süreçte Kur'an vahyi tamamlanıyor.
Evet.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de dikkat çekilen, özel olarak dikkat çekilen tek gecedir aslında Kadir Gecesi. Ve 97. suredir bu arada, Kadir Suresi ismini almıştır. Ve o gecede meleklerin ve ruhun, yani bu Kur'an'ın sıfatlarından bir tanesidir. Yani vahyin indiği ve o gecenin 1000 aydan daha hayırlı olduğu ifade edilir. Şimdi tabii buradaki 1000 aydan hayırlı olmasını nasıl anlayabiliriz diye düşündüğümüzde ortalama bir işte insan ömrü diyelim, hani bir işte 1000 ay 83 yıla tekabül ediyor aşağı yukarı.
Evet. Evet.
Yani aslında bu Kur'an vahyinin bir ömre bedel olduğunu, yani bir insan evet, yani bir insan Ömrünü hani bu Kur'an vahyine adasa yine de hani o Kur'an vahyinin yeryüzüne indirilmesi hediyesinin karşılığını vermiş olmaz.
İnsan ömrüyle ölçülüyor. Çok güzel.
Dolayısıyla böyle bir özel geceye dikkat çekiliyor. Şimdi Ramazan dendiği zaman tabii Ramazan daha çok oruç ibadeti aklımıza geliyor ama Ramazan ayı işte az önce de ifade ettiğim gibi içinde Kadir Gecesi'ni barındırması ve vahyin ilk defa inmeye başladığı gecenin Kadir Gecesi olması sebebiyle Ramazan ayı aynı zamanda Kur'an ayıdır. Yani Kur'an'ın hayata inmesi. Dolayısıyla bizim de Kur'an vahyini anlayarak hayatımıza indirmemizin aslında bir miladıdır, başlangıcıdır. Bu açıdan baktığımızda.
Şöyle diyebilir miyiz sevgili hocam? Ramazan ayı gökyüzünde hilalin görülmesiyle başlardı.
Evet.
Hilalin olmadığı gökyüzü karanlıktır.
Evet.
Hilal bilginin ışığıdır. Öyleyse bilginin gelmesi, Kur'an ve bilgilenme, aydınlanma ayı olarak da görebilir miyiz Ramazan?
Çok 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 güzel bir yorum oldu. Gönlünüze sağlık. Şimdi aslında Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman mesela Bakara suresinin 183, 184, 185 ve 187. ayetlerinde oruç ibadetinin anlatıldığını görüyoruz. Ve burada çok önemli dikkat çeken hususlardan birkaçı şu. Bir tanesi oruç ibadetinin daha önceki ümmetlere farz kılındığı gibi bize de farz kılınmış olması. Dolayısıyla yeni bir ibadet değil. Yani insanlık var oldu olalı Adem Peygamber'den Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e kadar gelen tüm elçilerin beraberlerinde getirdikleri mesajla birlikte insanlığa duyurdukları bir ibadet. Böyle bir özelliği var. İnsanlık kadar kadim bir ibadet bir kere. Şimdi orada çok incelikli bir mesaj var. Diyor ki oruç tutmanız takvaya erişmeniz umulur. Yani oruç tutarak, oruç ibadetini yerine getirerek takvaya erişmeniz umulur. Takva nedir diye baktığımızda takva korunması ve sakınması gereken şeyleri gerektiği gibi koruyan, sakınan ve aynı zamanda duyarlılık, sorumluluk bilinci olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla az önce sizin dediğiniz gibi yani o ışık, o aydınlanmanın bizim o duyarlılığımızı ve farkındalığımızı arttırması gerekiyor. Yani Ramazan ayının böyle bir inceliği var.
Çok. O kamil insan olmak, değil mi?
Evet.
Yani hep iyiyi, güzeli, adaleti, sevgiyi, paylaşmayı,
Kesinlikle. Kesinlikle.
orada ezilen, horlanan insanın yanında olmayı arayan insan, bunu yönlendiriyor bize Ramazan.
Doğru. Kesinlikle. Yani vahyin aslında hani bana deseniz ki vahyin böyle ana hedefi nedir, temel hedefi nedir diye sorsanız hani erdemli insan yetiştirmektir diyebilirim size. Her anlamda.
Çok güzel.
Yani aslında biz çoğu zaman şunu ifade etmeye çalışıyoruz. Diyoruz ki herhangi bir şeye inanmadan önce olmamız gereken şey aslında yaratılmış olduğumuz fıtrat. Yani insan. İnsan olmadan Müslüman olunmaz. Biz önce insan olmak ve insan olmanın gereklerine uygun davranmak durumundayız ki sonradan inancımızı anabiliriz. Yani Müslüman.
Bu da aklı kullanmakla mümkün olmuyor mu hocam?
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani akıl.
Akıl ve fıtrat. Yani dolayısıyla aslında Kur'an-ı Kerim vahyi baştan aşağı insanı inşa etmek ve o inşa ettiği erdemli insanla erdemli bir toplum inşa etmeyi hedefliyor. Az önce sizin ifade ettiğiniz gibi yani adil bir toplum, İşi ehline veren bir toplum, ehliyeti, liyakati esas alan bir toplum, ortak aklı yani şurayı, istişareyi, görüş alışverişini esas alan bir toplum, hakkı, hukuku gözeten bir toplum, ayrıştırmayan, ötekileştirmeyen ve o farklılıkları bir arada barındırabilen bir toplum, medeni bir toplum aslında.
Liyakat kavramı.
Yani bunu sağlamak Kur'an-ı Kerim vahyinin temel hedefi. Ama bugün maalesef hani İslam dediğimiz zaman, din dediğimiz zaman özellikle gençlerin, yani birçok insanın zihninde öyle şeyler canlanıyor, öyle şeyler uyanıyor ki yani İslam'la bağdaştırılması hiç mümkün olmayan, Kur'an-ı Kerim'le bağdaştırılması, Peygamberimizin örnek hayatıyla bağdaştırılması hiç mümkün olmayan bir takım kabullerin, inançların, uygulamaların, örflerin, adetlerin, geleneklerin dinin kendisini gölgelediğini görüyoruz.
Kadir Gecesi, vahyin geldiği gece, Kur'an'ın geldiği ilk gece. Kur'an'ı nasıl okumak gerekiyor? Yani Kur'an'ı nasıl okumalıyız, nasıl doğru anlamalıyız? Ya da şöyle sorayım, Kur'an anlamak için bir başkasının bilgisine ihtiyaç var mı?
Şimdi bakın bu bence Müslümanların büyük çoğunluğunda ama bizim toplumumuzda da özellikle doğru bilinen çok fazla yanlışlar var dini konularda ve bunların başına da bu konu geliyor. İnsanlarda şöyle bir duvar var önlerinde, bir ön yargı var. Biz Kur'an'ı anlayamayız. Şimdi biz de hep şunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani bütün çalışmalarımızın merkezine de bunu koymaya çalışıyoruz. Diyoruz ki Allah insanlığa bir mesaj gönderiyorsa anlaşılmak istemiyor olabilir mi? Ya böyle bir şey olabilir mi?
Çok doğru.
Çünkü mesaj insana geliyor.
Çok doğru.
Öte taraftan herkesi muhatap oluyor mesaj. Her seviyeden insanı muhatap oluyor mesaj. Yani Kur'an-ı Kerim vahiy Allah'tan geliyor doğru ama geldiği insan. Dolayısıyla insanın o aklına, fıtratına yani yaratılışına uygun bir mesaj gelmeli. Yani biz kitap yazıyoruz, ne bileyim işte sohbet ediyoruz. Bunları bir şeyleri konuşurken anlaşılmak istiyoruz değil mi? Ya dolayısıyla bütün alemi yaratan, evreni yaratan, canlıları, insanı yaratan Allah anlaşılmak istemiyor olabilir mi? Yani kapalı bir kitap göndermiş olabilir mi?
Şifreli bir şey gönderebiliyoruz onu.
Şifreli bir şey göndermiş olabilir mi? Böyle bir şey mümkün değil. Tam tersine Kur'an-ı Kerim çok sade, açık, berrak, anlaşılır, arı duru bir mesaj içeriyor. Biz İslam'ı doğrudan kaynağından yani vahiyden yani Kur'an-ı Kerim'den anlamak, öğrenmek ve din konusundaki bütün bilgileri de Kur'an-ı Kerim'e arz ederek onların doğruluğu ve yanlışları arasında ayrım yapmak durumundayız. Yoksa onun dışında insanların yorumları, insanların kabulleri, örfleri, adetleri, gelenekleri, kültürleri din zannediliyor. Aslında hani Kur'an'ı okumaktan anladığımız yaygın olarak toplumda maalesef Kur'an'ı anlamını bilmeden seslendirmek. Halbuki dediğim gibi Kur'an'ı okumak ne demek? Şimdi Kur'an'ın içerisinde işte tilavet gibi, kıraat gibi ve tertil gibi kavramlarımız var. Şimdi tilavet dediğimiz hani duyarız, Kur'an tilaveti deriz. Tilavet aslında daha çok dilin telaffuzudur, dilin okumasıdır. Yani o dilin o sesleri çıkarmasıdır.
Evet.
Kıraat dediğimiz şey ise aklın ve zihnin okumasıdır.
Çok önemli.
Yani kıraathane diyoruz ya mesela, okuma yerleridir o.
Evet.
Yani insan anlamadığı bir şey okur. Mesela düşünün ki bir elektronik alet aldınız. Onun bir kullanım kılavuzu var. İçinde farklı dillerde onu nasıl kullanacağını anlatıyor. Şimdi her insan kendi dilinde gidip onu okur yanlış kullanmamak için. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim de hayatı okuma kılavuzudur. Her insan kendi dili neyse o dilde o mesajla buluşmak ve onu anlamak ve dolayısıyla onu kılavuz olarak kullanmak durumundadır.
Çok doğru.
Tertil var bir de. Tertil dediğimiz şey de aslında kıraatin nasıl yapılması gerektiğini bize gösteriyor. İçselleştirerek, özümseyerek, sindirerek okuma. Bakın yani Kur'an-ı Kerim'de tedebbür, taakkul, tefekkür, tezekkür gibi kavramlarımız var. Bunların hepsi akla vurgu yapan kavramlar. Yani ince ince düşünme, derin derin düşünme, bütün yönleriyle düşünme. Ve Kur'an hep buna davet ediyor bizi. Allah'ın ayetleri üzerine düşünme. Ama sadece Kur'an-ı Kerim içerisindeki ayetler değil, evrendeki ayetlerin üzerine de. Yani bilim üzerine de düşünmek. İnsandaki ayetler üzerine de düşünmek aynı zamanda. Yani çünkü Fussilet Suresinde Kur'an-ı Kerim'de diyor ki biz hem enfüste, yani siz nefislerinizde, iç benliklerinizde hem de afakta, dış dünyada ayetler yarattık diyor. Yani bunların üzerine düşünmeye teşvik ediyor bizi. Mesela güneşe vurgu yapıyor, yıldızlara vurgu yapıyor, ağaçlara vurgu yapıyor, canlılara vurgu yapıyor, denize vurgu yapıyor, denizlerin üzerine giden gemilere vurgu yapıyor. Yani Kur'an-ı Kerim mikrodan makroya, zerreden küreye kadar çok geniş bir alanda insanların dikkatini hep dış dünyaya yönlendiriyor. O yüzden zamanında biz çok büyük bir medeniyet inşa ettik.
Çok güzel. Çok güzel.
Yani 9.
Çok güzel tabii.
ve 13. yüzyıllarda Müslümanlar bilimde zirveydi.
Altın çağıydı insanlığın.
Altın çağıydı insanların, evet.
Yani o yıllarda Batı'da Haçlı Seferi'nden başka bir şey yoktu ki.
Evet.
Yani <laughs> işte gelip Doğu'nun zenginliklerini talan ediyorlardı.
Kesinlikle talan etmek. Yani bir Biruni mesela, bir Harezmi, bir İbni Heysem.
Yani Bureni tabii.
Yani bu insanlar çok dev isimler ve bu insanlar çok inançlı insanlar.
İbn Rüşd keza o Avrupa'da medeniyeti var eden, Endülüs'ü kuran.
Evet. Kesinlikle. Yani bakın Biruni kendi döneminin en büyük bilim insanlarının başında geliyor.
Hay, evet. Bureni çok.
Belki de bir numarası. Benim diyor bilimle ilgilenme sebebim Ali İmran Suresi 191. ayettir diyor. Ve orada şöyle söylüyor, diyor ki o inananlar ki onlar oturdukları yerde yanlar üzerine yatarlarken, uzanırlarken Allah'ı, onun ayetlerini, yerlerin gökleri yaratılışını, delillerini düşünürler diyor. Bunlar üzerine tefekkür ederler diyor.
Müthiş.
Muhteşem bir ayet. İşte bu tabii o inananlar, onlar ayaktayken, otururken, yanları üzerine yatarlarken Allah'ı, Allah'ın ayetlerini, Allah'ın evrendeki delillerini düşünürler diyor.
Bir daha söyler misiniz lütfen hocam? Müthiş.
Yani bu ayet beni diyor bilim yapmaya teşvik etti diyor. Dış dünyayı gözlemlemeye teşvik etti diyor.
Harika. Harika.
Şimdi bakın nereden nereye geldik? Yani o işte Kindilerden, ne bileyim İbn Sina'lardan, işte İbn Rüşd'lerden, Farabi'lerden, Tufeil'lerden, yani saymakla bitiremeyeceğimiz kadar bu işte Heysem'e kadar insanlık nasıl görme olayının gerçekleştiğini bilmiyordu.
İbn Tufeyl. Mesela
İlk defa optik çalışmaları İbn Sahıl'la beraber başlatan ve görme olayının nasıl gerçekleştiğini ortaya koyan bilim insanı.
başlatan.
Bakın şeyde Gülhane Parkı'nda İslam Bilim Müzesi var, Sanat Eserleri Müzesi var, Bilim ve Teknoloji.
Müzesi. Evet.
Mutlaka oraya gidip gezilsin. Yani Müslümanların tarihte o işte fizik alanında, geometride, astronomide, birçok farklı alanda, coğrafyada, haritacılıkta birçok farklı alanda nasıl eserler ortaya koyduklarını görsünler insanlar.
Çok doğru.
Şimdi tabii bunu hani geçmiş güzellemesi yapmak için söylemiyorum. Bunu aslında şunun için hatırlatıyorum. Eğer bugün birçok insanın zannettiği gibi Müslümanların içinde bulunduğu durumun nedeni eğer İslam dini olsaydı Müslümanlar tarihte de başarıları başaramazlardı.
Hiçbir zaman olamazdı.
O yüzden problemi kendimizde aramamız lazım, dinimizde değil. Ve bazı insanların dini yanlış anlaması, yanlış yaşamasından dolayı biz eğer kalkıp bunun faturasını Allah'a veya İslam'a kesersek ve bundan dolayı uzaklaşırsak hiç okumadık demektir tabii.
Hiç okumadık demektir zaten. O da şunu gösteriyor, biz bu kitabı okumadık. Yani ben onu görüyorum. Ben hep şunu söylüyorum. Diyorum ki ya ben ukalalıma verin, ben binlerce kitap okudum. Bir kitap bana geldi. Onu mu okuyup anlamayacağım ya?
Tabii ki.
Ya ondan mı yer vermeyeceğim hayatımda?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Okursanız zaten sevgili hocam bütün bu sizdeki ışığı zaten oradan alıyoruz. Siz onu anlatıyorsunuz şu anda.
Zaten aslında bütün kitaplar gerçekten yani o kitabın okunması içindir. Yani çünkü dediğim gibi bakın Ankebut suresi vardır Kur'an-ı Kerim'de. Dişi örümcek demektir.
Evet.
Onun 20. ayetinde çok muhteşem bir ifade var.
Müthiştir.
Bakın diyor ki yeryüzüne dağılın ve yaratılışın nasıl başladığına bir bakın.
Bakın.
Yani bunu insanın üzerine yüklüyor.
Müthiş düşünceye iştah açıcı, değil mi?
Evet.
Yeryüzünde dağılın ve insanlığın nasıl başladığına bakın.
Nasıl başladığına bakın. Yaratılışı nasıl İşte paleontoloji dediğimiz bizim bilim alanı bunu yapıyor işte.
Bunu gösteriyor.
Fosil bilim.
Tabii düşünün, düşünceye sevk ediyor.
Yani Kur'an-ı Kerim kesinlikle işte o yüzden aslında hani Kur'an-ı Kerim okumak dedim ya aynı zamanda hayatı okumaktır. Aynı zamanda evreni okumaktır. Aynı zamanda insanı okumaktır. İnsanlık tarihini okumaktır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de 2000 üzerinde ayet kıssalardan oluşuyor. Geçmiş kavimlerin yaşadığı olaylardan bahsediyor bize. İbret alalım diye, ders alalım, o hatalara düşmeyelim diye. Hani dolayısıyla Kur'an-ı Kerim okumak gerçekten ona nüfuz etmek, onu içselleştirmek, onun ayetleri üzerine düşünmek. Hatta mesela tertil dediğimiz şey de şu da vardır. Böyle ağır ağır okumak, yavaş yavaş okumak, aceleye getirmeden okumak. Birçok insanla biz gerek üniversitede, üniversite dışarısında yaptığımız programlarda, konferanslarda vesaire bu konularda sohbetler ediyoruz. Ve bu ön yargısını yıkıp Kur'an'ı ciddi bir mealden alıp okumaya başlayan insanlar emin olun ellerinden bırakamıyorlar. Ve diyorlar ki biz bu zamana kadar niye okumamışız? Niye biz anlamayız diye düşünmüşüz. Ve bunu diyen insanların bir kısmı gerçekten akademisyen, profesör olmuş ve buna inandırmış kendisini. Çünkü küçük yaştan beri itibaren dikkat edin Kur'an-ı Kerim'le ilgili aman dokunma çarpılırsın. Aman evin en üst tarafına koy.
Değil mi? O da çok büyük engel değil mi?
Ama en şeye sar böyle bezlerse.
Uzaklaştırma değil mi? Bu da bir okumaktan uzaklaştırma değil mi?
Uzaklaştırma. Halbuki bu hayat kılavuzu değil mi? Elimizde olması lazım.
Çok doğru.
Başucumuzda olması lazım.
Sevgili hocam, bir deprem yaşadık.
Evet.
Çok tartışıyor insanlar. Fakat tabii ilahiyat boyutuna da geliyor. Deprem kaderdir diyor.
Kader midir deprem?
Şimdi şöyle aslında kaderin ne olduğunu doğru tanımlarsak eğer bunu daha iyi şey yapabiliriz, ifade edebiliriz.
Daha doğrusu kader nedir? Doğru. Doğru soru bu.
Şimdi Kur'an-ı Kerim baktığımız zaman kader kavramının miktar, takdir, ölçü gibi anlamlarda kullanıldığını görüyoruz. Mesela şöyle birkaç örnek vereyim size. Yağmurun bir ölçüye göre yağdığını söyler Allah. Bir kadere göre yağdığını söyler. Yani yeryüzüne düşen su miktarı hep aynıdır. Ve mesela bir bebeğin anne rahminde geçirmiş olduğu aşamanın bir kader ile olduğunu söyler. Yani takdir edilmiş bir süre, belirlenmiş bir süre, ortalama bir süre.
Evet.
Şimdi ama Kur'an'da hiçbir yerde halk arasında ve Kur'an dışı kaynaklarda olduğu gibi bir alın yazısı, bir yazgı şeklinde bir kader yoktur. Yani Allah başta size bir kader yazmış ve siz o kaderi yerine getirmek zorundasınız gibi bir durum söz konusu değildir.
Çok önemli. Çok önemli.
Zaten öyle olsa insanın aklının olmasının, özgür iradesinin olmasının, seçimlerin olmasının bir anlamı kalmaz. Yani düşünün ki Allah insanların bir kısmını iyi veya kötü olarak yaratıyor. Onlara bir yazgı belirliyor. Dolayısıyla o insanlar o yazgının dışına çıkamıyorlar bu senaryoda. Şimdi böyle bir durumda Allah Firavun'a sen niye Firavun oldun, Musa'ya da sen niye Musa oldun diyebilir mi?
Diyemez.
Yani adaletsizlik olur burada çünkü Musa'nın Firavun olma şansı yoktur.
Çok doğru.
Firavun'un da Musa olma şansı yoktur. Halbuki Allah Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Musa'yı Firavun'a gönderirken diyor ki ona tatlı, yumuşak, güzel söz söyle. Belki kalbi ürperir ve ibret alır diyor. Yani Allah insanlarda özgür irade yaratmıştır.
Evet.
Seçimi de insana bırakmıştır. Yani Allah bu kader dediğimiz şey içerisinde, takdir içerisinde rolleri dağıtmaz insanları. Bir senaryodaki veya bir tiyatro sahnesindeki gibi roller dağıtılmaz. Roller tanıtılır. Şu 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 davranışları yaparsan şöyle bir insan olursun. Bu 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 davranışı yaparsan böyle bir insan olursun. Sen seçimini yap der Allah. Şimdi kesinlikle.
Gardırop önünde. Kıyafetini ona göre seç. Değil mi? Onun gibi.
O yüzden aslında şöyle, deprem evet bir nevi kaderdir. Yani şöyle bir kaderdir. Doğanın bir kaderidir.
Evet.
Doğanın bir gerçeğidir deprem. Allah'ın doğaya takdir ettiği bir gerçektir.
Yaratılış olarak evet vardır.
Yaratılış olarak evet ve deprem kendisi bakın kötü bir şey değildir.
Vardır. Kaçamazsın depremden.
Hayır şöyle bakın, deprem dağların oluşumu, yeraltı kaynaklarımız, mineraller, kaplıcalar, ılıcalar, akarsular her şey zaten bu deprem sayesinde ortaya çıkıyor.
Akarsular.
Ve deprem bir anlamda şöyle düşünülebilir. Yani bir düdük tencere düşünelim. Nasıl düdük tencere o havayı dışarı atıyor? Aslında o sıkışmışlığı dışarı atıyor deprem. Yeryüzü sıkışmışlığını. Allah böyle bir sistem oluşturmuş. Ama insanın kaderi değil bu. Çünkü insanın kaderi Allah'ın insan için takdir ettiği şey aklını kullanmasıdır. Yani bir yere bir bina yapacaksa zemin etüdünü doğru yapmasıdır. Bina yapılırken oradaki demirini, çimentosunu, kumunu vesairesini doğru düzgün bir şekilde, ölçülere uygun bir şekilde yapmasıdır. Dolayısıyla hani deprem doğanın bir kaderidir, doğrudur. Ama bunu depremde vefat eden insanları takdir ilahi işte demek, bu insanları Allah öldürdü demektir. Ve bunun suçunu Allah'a yüklemek demektir.
Evet.
Bunun sorumluluğunu Allah'a yüklemek demektir.
Yani siz bilimi Allah'ın verdiği o yolda aklı kullanarak yürümüyorsunuz.
Tabii.
Bilimin gerektirdiğini yapmıyorsunuz, değil mi? Bu sırlara erişmeye çalışmıyorsunuz. Bunları hayatınıza kazandırmıyorsunuz.
Diyorsun ki bu Allah'ın kaderi.
Evet.
Yani evet ama sen sana insan olarak vermiş olduğu sorumluluğu yerine getirmiyorsun ki.
Tamam. Kesinlikle. Yani o yüzden hani insanlar böyle kendi üzerlerine o sorumluluğu almak istemedikleri zaman bir kaçamak olarak hemen diyorlar ki işte bu takdir ilahi, yani sorumluluğu Allah'a yüklüyor.
Değil mi? Hemen atıyoruz.
Ama bir başarı olduğu zaman kimse takdir ilahi demiyor. Herkes ben başardım diyor. Maalesef.
Sevgili Emre Dorman Hocam, bitmesini istemediğim bir sohbet.
Ha, eyvallah, çok sağ olun.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bilginizin ışığıyla bizi aydınlattınız.
Estağfurullah. Ben de çok memnun oldum sizle bir arada olmaktan.
Bu Kadir Gecesi'nde sizin gibi gerçekten bilge, okuyan, düşünen, aklını kullanan bir bilim insanı tarafından aydınlatılmak beni çok mutlu etti.
Estağfurullah. Estağfurullah. Sizin kendi ışığınız, aydınlığınız da bizi aydınlattı.
Kadir Geceniz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Aynı şekilde. Ben de kutluyorum.
Size sağlık, sıhhat, afiyet, bütün sevdiklerinizle güzel bir yaşam getirsin bu güzel gece.
Bir mukabele.
Ve sizlere de hepinizin Kadir Gecenizi kutluyorum.
Bir mukabele.
Aklın yolunda, okumanın yolunda, insan olmanın yolunda güzel bir gelecek diliyorum. Bu gece öylesine güzel bir gece. Yarın akşam yeniden tıpkı 154 yıl önce kültürümüzdeki Ramazan gecelerinde olduğu gibi Darülfünun Üniversitede başlayan bilim insanlarının bilginin ışığıyla halka aydınlattığı sohbetlerin bir benzerinde, bilimin çok başka bir alanında buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.